Hepinize selam gençler. Ben NOM, bugün sizlerle Craftrise'ın bak bence en güzel texture pack ile şu an oynuyorum abi. Hatta şu anda hemen texture pack'in adını da göstereyim. Bundan önceki videoda da bununla oynamıştım. Şu cümleye şey yapmayın abi, alınmayın. Ondan sonra devam edebilirsiniz tabii ki de. Arkadaşlar cidden güzel pack. İndirme linkini falan her yere koyacağım abi. Açıklama ve yorumlar kısmına koyacağım. Eğer indiremeyen varsa bana özelden ulaşabilir ama yani Mediafire linkini koyacağım yani. Mediafire'dan direkt indirebilirsiniz. Cidden texture pack güzel. Hani bizim 3K yapacağımız pack'e yani pack gibi olacak daha doğrusu. Hani pack buna benzeyecek. Bayağı da güzel yani bu pack'te. Hani bunun her şeyini sevdim. Sadece Crosshair azıcık sıkıntı. Crosshair'ı ben böyle şey olarak sevmiyorum. Böyle nasıl diyeyim, böyle yüksek falan olanları sevmiyorum abi o kadar. Onluk sıkıntı var ama hani onun dışında her şey güzel. Bu arada sarsılmayı kapatmam lazım. Heh, böyle daha güzel oynarım diye düşünüyorum. Kardeşim selamünaleyküm. Biriniz gelir misiniz? Bu arada Disguise özelliği aldım. Disguise özelliğiyle şu an giriyorum oyuna. Kimse beni tanımıyor yani. Ve azıcık lag var serverda. Neyse bu arkadaşı çok güzel bir şekilde aldık. Şöyle pusulamızı alalım. Adam arayalım. Gel abi. Bu arkadaş da AFK mı diyecektim. Değilmiş. Burada hayvan gibi lag var. Onu da anlamış değilim. Craftrise'ın gene bug'ları. Bug ne lan? Lag'ları pardon. Ama sıkıntı yok abi. İlla düzeliyor yani. Arada oluyor böyle şeyler. Çünkü hani böyle büyük bir server'a bakmak hani o kadar kolay değil. Bu son oyuncuda da olur abi. Hypixel'de de olur. Zaten Hypixel'de direkt kendinde lag var. Mesela bütün Avrupa sunucuları falan hani 80-90 ping alırken orada mesela 160 alıyorsun gibi bir şey. Abi texture pack dediğim gibi şöyle gösterdim. IFRS bundan önceki videoda oynamıştım. Hani her indiren bir like atarsa güzel olur. Cidden texture pack oynatıyorum. Nerede oğlum? Adam nerede lan? Aa burada. Hello. Ne yapıyorsun oğlum burada? Tamam, çok güzel bir şekilde kazandık. Hemen ikinci parta geçelim. Lag girmezse. Bu arada gördüğünüz gibi Bile News diye bir isimle geldim. Yani Disguise özelliği var şu an bende. Çok güzel bir şekilde aldık yani onu da 2500 abone olunca veriyorlardı. Biz de aldık hemen. Onunla ilgili de video çekeceğim. Beyler kaç MS? Hatta şöyle ping de yazayım. Ben de azıcık ping var gibi. Hani bir 40-50 ping falan vardır bence. 73. Oha. Kim benim internetime vurduruyor lan? Ha? Kim benim internetime vurduruyor? Ama yani olduğu belliydi. Azıcık da ping olduğu belliydi yani.
Pinkli pinkli video çekmeye çalışıyoruz. Şöyle atlayalım. Aa! Tamam, düşmedik, güzel. Arkadaşlar bu arada şu nasıl diyeyim? Şu FOV'u düşürmeye çalışıyorum. Çünkü video daha kaliteli çıksın diye düşürmeye çalışıyorum yani. Hani bu halde oynuyorum abi. Like atarsanız güzel olur. Nereden nereye bağladın diyeceğiniz ama cidden öyle abi. Çünkü nasıl diyeyim hani FOV'unda oynayamıyorsun. Lan adam attım, hızı 3'e basacaktım. İşte oynayamıyorsun abi kendi FOV'unda ve hani zor oynuyorum ben cidden şu an bak. Adam rekt attı. Azıcık da lag yüzünden attı tabi de. Allah aşkına tavuklar öldürün şunu ya. Benim değil tavuklar ama. Lan çok saçma bir şekilde hızları var bunun ya. Speed, hız iksiri falan verirse ne olacak acaba? Tamam arkadaş, çok güzel bir şekilde aldık. Gel abi devam. Tamam, çok güzel. Tavuğa bile jitter click yapıyorum artık, adam gibi o da. Tamam arkadaş da aldık çok güzel bir şekilde. Azıcık ses kayması olabilir. Bunun için kusura bakmayın çünkü Shadow Play ayarlarını yapamadım. Bak gelme işte bana. Bak bana gelme. Gel bana gel, hadi gel. Öldün abi. Ne oldu? Hayır, ne oldu? Bu partta kazandık çok güzel bir şekilde. Hemen son parta giriyor abi. Çok güzel bir şekilde gidiyorum. Video kısa sürebilir abi. Yani yapacak bir şey yok. Azıcık videoları artık kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü nasıl diyeyim, birazcık bana giriyor. Şu an internetimin hızı düşürüldü. Ödemediğimiz için. Hani ödeyince tekrar tabii hani böyle 10 dakikalık 15 dakikalık videolar atmaya çalışırım. Bu videoda yani ona yakın bir şey olur belki ihtimal ama yani bir şeyler yapmaya çalışacağım abi ben sizin için. Şöyle olta vermezsen ayıp edersin diyecektim. Oltayı verdim. Hani texture pack cidden güzel. Zaten görmüşsünüzdür. Hani olta, kılıç falan. Hani cidden güzel texture pack. Gel hocam. Setleri falan diye abi. Hani texture pack'e kötü diyecek birini bilmiyorum abi şu an. Hani bütün PvP'cileri göstersem büyük ihtimal iyi derler. Şöyle gel kardeş. Hello. Niye AFK kalıyorsun hocam? Her oyunda bir tane AFK var arkadaşlar en az. Onu şey yapmayı unutmayın. Hani onu kesin gidin. Puan kasacaksanız. <laughs> Şöyle hop, tamamdır. Gel hocam. Oğlum adam inşallah beni aşağı atmaz diyecektim. Ben adamdan önce geldim. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum bu adam beni aşağı atarsa çok cringe olmaz mı? Tamam, öldü öldü. Öldü, çok güzel bir şekilde öldü. Evet. Arkadaş içerlemiş gibi atladı oraya. Bir de adamın yanına gitti. Mis. Şurada hemen kapışma var. Oraya gireceğim. Çabuk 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 çabuk. Gel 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 gel. Kalk, kapat o bilgisayarı kardeşim. Sen o Gapple'ı yiyene kadar öleceksin maalesef. Kusura bakma. Azıcık küfür yiyeceğim biliyorum ama kusura bakma kardeşim, ne yapalım. Biz de oyun oynamaya çalışıyoruz burada. Bu arkadaş beni aşağı atacak gibi bir tipi var. Ama atamadı. Evet, çok güzel bir şekilde bu arkadaşı da kestik. Buradan herkese de selam yani. Disguise'ım ama yani yapacak bir şey yok. Şöyle hop atladık. Tamam, son adamı da bakalım. Aa, son adam değilmiş. Bir tane daha biri varmış. Bunlar kapışıyor ama. Ben ilk şuna gitmeyi düşünüyorum. Şuradan beni görmezse. Ne olta atıyorsun lan? Oğlum adam bak göstermiyordu işte. Adam görmüyordu. Kördü adam. <laughs> Ay. Anlıyorum abi. <clears throat> Adam kim bilir nerede diyecekken orada. Kardeş sen beni göremen ama ben seni görüyorum. Kas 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 kas. Daha çok kazarsın oğlum öyle sen. Sen düş. Düşmedi. Hadi oğlum bir tane daha kaz. Ya niye bekletiyorsun böyle? Ananı satayım. <gasps> Korktum lan. Yani ağacını açacağım senin. Oğlum beni keserse çok sıkıntı olur diyecektim. Ve goodbye. Kazandık abi oyunda. Bu partta kazandık. Arkadaşlar dediğim gibi pack'in linki açıklamalar ve yorumlar kısmında var. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.